Hayırdır? Bu kutu ne böyle? Aa bir dakika bir dakika. Ben bu kutuyu biliyorum. Öykünün kutusu bu. Hatıra kutusu lisedeyken. Evet. Ha bir dakika anlamadım ben şimdi sana mı verdim? Ha kalbim artık senin için ...atmıyor. Sen geçmişte kaldın dedin değil mi? Hayır Burcu. Ben bu kutuyu çöpte buldum. O dediklerini yüzüme söylemedi ama... ...çöpe atması o manaya geliyor sanırım. Dur, dur, dur ya. Ne, nereye gidiyorsun? Ben çok yanlış bir şey yaptım ve nasıl düzelteceğimi de hiç bilmiyorum. Yani buraya Sibel İlker bana bir akıl verir diye geldim ama onlar da doktora gitmiş. E bir dur bir sakin ol bana anlat belki ben yardımcı olabilirim. Bak bu kutunun içinde bir de mektup vardı. Ne mektup? Öykü'nün lisedeyken bana aşkını ilan ettiği mektup. Ben o mektubu aldım dün gece Öykünün çantasını koydum. Ha, o mektubu okusun da sana olan aşkını hatırlasın istedin, değil mi? Biliyorum çok aptalca ama zaten ne yaptığımı bilmiyordum ki. Aptalca mı? Sen resmen aklını kaçırmışsın. Ya böyle bir şey olabileceğini nasıl düşünürsün ki? Tamam Burcu yeter. Bak bunu hemen düzeltmemiz lazım. Söyle bana ne yapacağız lütfen. Özellikle de tabii Ayaz görmeden. Yoksa kıyamet kopar. Ya of abi sen ne yaptın ya? bilmiyorum Burcu. Öykülere gittim, evde kimse yoktu. Telefon açtım, telefon kapalı. Ne yapacağız? Bana bir şey söyle. Tamam, tamam. Panik yapma, bir sakin olalım. Ben bu işi halledebilirim. Evet. Söz, Ayaz görmeden o mektup imha edilecek. Şeyma orada öylece görünce nutkum tutuldu. Gülümse. Ya olamaz dedim. Yani lanet olmalı bizim yeniden aynı yere çalışmaya başlamamız. Ama işte sonra boynuma sarılınca ben hayır diyemedim. Ya Ayaz hata mı yapıyorum sence? Ya aşkım bir düzgün dursana. Ya kafam çok karıştı benim şimdi salata da yapayım mı? E, salatayı ben yaparım. Sen gülümse ne diyorsun? Eee, salatayı yapıyorum dedim. Ya Ayas fotoğrafı mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak şu telefonu bir. Beni dinlesene azıcık. Bir şey anlatıyorum sana burada. Zamana bırak. Belki de Şeyma hatasını anlamıştır. Vay. Dinlemişsin. Yalnız bu gece sadece biz olacağız. Müstakbel eşimle gecenin keyfini çıkarmak istiyorum. Öyle şeyma falan annem de masada olsun istemiyorum. Kapa gözlerini. Neden? Sence neden? Telefon öykü ya. Aç, aç. ya durmuyor musun? Telefonu öykü. Ay, şu <laughs> şu telefon öykü ya. göre... ...demek ki hala mektup ortaya çıkmamış. Oh yetiştim valla. Acıktım. Sen salatayı bitir, ben telefonları kapatayım. Kimse rahatsız edemesin bizi bu gece. Burcucuğum ne haber, nasılsın? Öykü, ya Burcu ben çok mutluyum. Rahatsız etme tamam mı? Hadi öptüm görüşürüz. Ya Ölke dur dur kapatma Mehtim. Kimmiş arayan? Burcu. Ha ne diyor? Bilmem dinlemedim. Telefonu kapattım yüzüne. Hem sen demedin mi bu gece bizim gecemiz? Kimse bozamayacak o zaman. Nereye? Sofrayı hazırlayacağım. Burcu ne oldu? Ya sen niye benim telefonlarıma bakmıyorsun? Ha ona kızın ondan mı geldi? Ya abim senin çantana mektup koymuş mektup. Ne? <laughs> Öykü ne yapıyorsun? Hiç ben öyle hava alayım dedim. Ya bak üşüyeceksin burada. Bak, yemekler olmak üzere Çok mu acıktın sen? Böyle ciğerci kedisi gibi dolaşıyorsun. Yo. Evet ya ben çok acıktım dayanamayacağım. He. Yemekler beş dakikaya hazır. Köpeğin çişi gelmiş galiba. Ben bunu artık dışarı çıkartayım mı? Havas. Üstüne bir şeyler giy. Tamam. Ya abi senin çantana bir mektup koymuş. Zamanında ona yazdı. Aşk mektubu. Ne? Metin'e miymiş o mektup? Ya ben her yerde onu arıyorum. Nasıl bulmuş? Ya boş ver şimdi. Ayaz onu görmeden yok etmemiz lazım. Vallahi bak böyle ortalıktan durulmuşken kızışmasın. Bu sefer biz de kurtulamayız vallahi. Ah Burcu Ahmet'e nasıl yapar böyle bir şey ya? Hay ben böyle kaderim. Sen bizle dalga mı geçiyorsun? Ben bunu rüyamda görmüştüm. Sonrasında da kaza yapıyordum. Ay tövbe Allah'ım. Kızım ne yapacağım ben şimdi? Ayaz bulmadan yok etmemiz lazım o mektubu. Çantam. Çantam neredeydi benim? Burcu? Hoş geldin. Bir şey mi oldu? Aa, Burcu gelmişti. Burcu gelsin içeri canım benim. Niye öyle duruyorsun? Ayaz, Burcu bir ziyarete gelmiş. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.